Nereden baksan saçma işler işte burada kan kardeşler.
Oh, daha üç hafta giyerim ben bunu. Abi don don sıkıntım var, don don. Donlar hep cips gibi kokmuş. Bir tane temiz don yok. Olmaz. Çoraplar hep tek. Hep tek, topukları da hep eridi bunların. Tarık, Tarık'ta don vardır ya. Tarık, Tarık.
Ben bu hayatta en çok seni sevdim. Sen ise bunu hiç bilmedin. Belki de bildin, bilmemezlikten geldin. Ben bu hayatta en çok seni sevdim. Sen ise bunu hiç bilmedin. Ne yapıyorsun birader?
Yok öyle bakayım dedim sana da kitap okuyunca rahatsız etmeyeyim dedim kardeşim. Bakayım ne o? Vallahi güzel be, tam senlik kitap. Bitir bitir başla kardeşim hadi.
Sen ne saklıyorsun arkanda?
Bir şey saklamıyorum oğlum.
Abi ne saklıyorsun arkanda? Ver bakayım. Ver.
Aman Tarık be öf.
Don lan. Don. Adam adamın donunu çalar mı lan?
Evet.
Don lan.
Ne kadar kıymetli donun varmış. Ne olacak oğlum? Ne oldu yani donunu aldıysak?
Lan çökmediğin bir o kalmıştı. Ona da mı çökeceksin?
Ya kardeşim niye öyle diyorsun? Biz evimizi, hayatımızı, her şeyimizi paylaşıyoruz. Aramızda lafı mı olur? Alt tarafı bir don ya. Benim olan her şey senin zaten Tarık.
Aa doğru. Mesela senin olan ne benim? Ya da bu hayatta benim için ne yaptın?
Bak hep böyle olur ya. Direkt sorunca insanın aklına bir şey gelmiyor. Ama muhabbetim güzel. Muhabbetim güzel Tarık. Benimle eğlenmiyor musun? Bak böyle hayatın daha neşeli, daha sempatik değil mi? Ha?
Başka?
Ya bir kere çocukluğumuzdan beri bütün manitalı doğum günlerine seni yanımda götürdüm. Hiç ayrılmadın benden.
Bak bu doğru işte. Manitaları odaya atarken kapıda erketeye yatmalık biri gerekiyordu. O yüzden geldim değil mi kardeşim?
Geldin mi geldin işte. Hem bütün mahalle maçlarında ben olmasaydım ilk on bire nasıl girecektin? Ha? Sen anca top toplardın.
Hop hop hop. Bir kere ben iyi kaleciyim birader.
Ya Tarık gözünü seveyim dizime geliyorsun. Ne kalecisi ya? Hadi bırak ya.
Ver lan donumu. Donumu. Versene birader donumu ya.
Amma büyüttün ya. Ne donmuş be kardeşim. Allah Allah.
Bir de trip atıyor ya.
Donsuz giderim ben. Deniyor Faruk'un adamları.
Ne geveliyorsun lan yine sen?
Bir şey yok bir şey yok. Donu vermedin ya moralim bozuldu. Hadi çıkalım.
Daha çok erken, çok erken.
Anca anca hadi.
Lan don! Lan Vedo! Birini, birini mi bekliyorsun?
Su söyledim Tarık, bir alıver onu.
Çok iyi adam da sorumsuz işte, sorumsuz.
Lan bu Denyo Faruk beni affetmişti.
Nerede lan o? Nerede? Çık yukarıya bak.
Abi kimden bahsediyorsun abi?
Vedat ulan başka kim olacak?
Abi su isterken bir terbiyesizlik mi yaptı?
Ne suyu lan? Ne suyu?
Bu çocuğun da benim yüzümden çektikleri. Neyse otelde tek tabancayız artık. Allah.
Nereye lan çitlenmiş? Oğlum şimdiye kadar kim kaçabilmiş ki lan Denyo Faruk'tan?
Faruk abi aşk olsun, vahşi hayvan mıyım ben ya? Ağ atarak adam yakalamak nedir ya?
Gözümde bir farkın yok gibi Vedat. <laughs>